Avşa Adası'nda Büyülübağ Şarapçılığın bağlarındayız. Yanımızda ise bağların sahibi Alp Toruner var. Merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. Şu anda bağlarınızın içerisindeyiz. Biraz bağlardan bilgi alabilir miyiz?
Avşa Adası'nda 20 hektar yani 200 dönüme yakın bağlarımız var. Bunun içinde birçok çeşit var. Şu anda içinde olduğumuz yaklaşık 70 dönüm olan tek parsel Cabernet Sauvignon ve Merlot üzümleri dikili burada. Syrah, bu sene üretime başladığımız Cabernet Franc ve beyazlarda da Chardonnay yabancı üzüm çeşitlerimizi oluşturuyor. 9 kırmızı ve 2 beyaz olmak üzere 11 çeşit üzümden yaklaşık 18-19 farklı segmentlerde şarap yapıyoruz. Özellikle yerel üzümlere ve yerli Türk üzümlerine önem veriyoruz. Çünkü ihracatta da önemli olduğunu düşünüyoruz.
Nedir bu üzümler?
Avşa Adası'nın yerel üzümü Adakarası üzümü. Tarihi Rumlara dayanan yaklaşık 200 yıllık tarihçesi olan bir üzüm çeşidinden bahsediyoruz. Biz bundan Iris ismindeki rozemizi hem de kırmızı sepaj ve kupajlar imal ediyoruz. Ayrıca öküz gözü ve boğazkere'de işlediğimiz kırmızı yerel üzümlerden.
Şu anda bir adadayız, Avşa Adası'ndayız. Peki biraz adadan ve adanın terroirından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Avşa Adası İstanbul'a 70 deniz mili mesafede küçük, harika, turistik bir ada. Bağcılık ve şarapçılık tarihi 200 yıl geriye gidiyor ve tamamen Rumlara dayanıyor. Önemli özelliklerinden bir tanesi adanın mikrokliması, yani toprak ve iklim ilişkisi. Granit bir ana kayanın üstünde zamanla yüzyıllar boyunca dekompoze olmuş hali kumlu topraklardan oluşuyor. Aynı zamanda Marmara bölgesinin genel iklim karakterine sahip olmakla birlikte adada bulunmamız özelliğiyle ve kuvvetli poyraz rüzgarı, hakim rüzgarın poyraz olması sebebiyle tüm yıl boyunca harika serin esintiler alıyoruz. Şu anda bağlarımızda göreceğiniz gibi zaten poyraza dönük olarak tesis edilmiş durumda.
Peki Büyülü Bağ'ın hikayesi nedir?
Çocukluğum Avşa Adası'nda geçti. Dedemin bağlarında ve bahçesinde onun toprakla oynayışından, toprakla ilgilenmesi her zaman bana ilham verdi. İş hayatından ve İstanbul'dan bunalıp adadaki hem eski bağları canlandırmak hem de nefes almak maksadıyla eşimle birlikte bir kariyer değişikliği kararı aldık ve Avşa Adası'nda önce bağlarımızı 2002 yılında, 2005 yılında tesisimizi kurmak suretiyle şarapçılık hikayemize başladık. Büyülü Bağ ismini eşim Meltem buldu ve koydu. Hem üzümlerimizin büyülü lezzetini vurgulamak hem de şarap severlerle o büyülü ilişkiyi kurabilmek için, yani o büyülü bağı kurabilmek için Büyülü Bağ ismini koyduk. Şu anda Büyülübağ Şaraphanesi'nin içindeyiz. Eğimli bir araziye kurulu, katlı bir tesis bu. Türkiye'nin ilk yer çekimini kullanan, yani şarabı yormadan, hırpalamadan, pompalamadan üretim yapan tesisindeyiz. İçinde bulunduğumuz kat, tesisi üzümleri aldığımız, elle ayıklama yaptığımız kat. Bir aşağı kata doğru ineceğiz. Burada da tanklarımız, yani şarabı ürettiğimiz alan, her türlü şarapla ilgili işlemi yaptığımız alana iniyoruz. 24 tane farklı ebatta tank var. Kırmızı, beyaz ve roze şarapları ürettiğimiz alan ve yer burası.
Kapasiteniz nedir?
200 bin litre kapasitemiz var. Başta Türkiye olmak üzere Amerika, İngiltere, Kanada ve Almanya'ya ihracat yapıyoruz.
Harika.
Şu anda fıçı mahzenindeyiz. Yani tesisin 3. kotundayız. Aynı zamanda toprağın 4 metre altındayız.
Sene boyunca 18 derece artı eksi 1 ve yaklaşık %70 artı eksi 5 rutubet olmak üzere sabit konuma sahip bir alan burası. Ve buradaki şaraplarımız 12 ay ile 16 ay arasında yıllanıyorlar. Merlot, Cabernet Sauvignon, Syrah, zaman zaman Boğazkere, Adakarası burada beklettiğimiz, yıllandırdığımız şarapların arasında. Ama doğal maya ile ürettiğimiz Cabernet Sauvignon'umuz mutlaka burada 12 ayını geçiriyor. Bu alanda, fıçı mahzeninde ekstra bir iklimlendirme yok.
Harika.
Toprağın rutubeti ve serinliği tüm yıl boyunca bu ortamı sabit, yani şarabın sevdiği stabil ortamı sağlıyor. Burada yaklaşık 170 tane fıçı, Fransız meşesi, 225 litrelik barik var. Fıçılar her 4 ayda bir boşaltılıyor, dezenfekte ediliyor, temizliği yapılıyor ve tekrar dolduruluyor.
Harika.